Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayat ekmeklerimizi nasıl değerlendireceğiz diye güzel bir video hazırladım. Hemen yapımına geçelim ve yoğurma kabımızın içerisine iki tane yumurta alarak tarifimize başlıyoruz. İki tane yumurtamızı güzelce çırpalım. Üzerine iki su bardağı sütümüzü ekleyelim. Ve tekrar karıştıralım. Onun da üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Ve bir yarım tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledikten sonra sosum bu şekilde hazır. Hemen onu bir kenara alıyorum. Ve ekmeklerimizi doğramaya geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bayat bir ekmeğim var. Ekmeklerimizi ister elimizde ister bıçak yardımıyla küp küp doğrayalım. Mümkün oldukça ufalayalım. Şu anda Ramazan. Normalde kalan pidelerimizi, ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirelim diye bu tarifi sizinle paylaştım arkadaşlar. Gerçekten Ramazan aylarında özellikle çok fazla birikiyor ekmeklerimiz. Onu böyle güzel bir değerlendirmeyle sizlerle, takipçilerimle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ister pideniz ister normal somon ekmeğinizi böyle güzelce bir ufalayalım. Hemen doğradığımız ekmeklerimizi kabımızın içerisine alalım. İnanın börekten hiçbir farkı olmuyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Aldık, hazırladığımız sostan da döküyoruz. Sosumuzla her tarafını güzelce ıslatalım. Damak tadınıza göre baharat ekleyebilirsiniz. Biraz pul biber ve karabiber ekledim ve karıştırıyorum. Bütün sosunu çekene kadar güzelce karıştırıyoruz. İyice sosunu çekene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bütün ekmeklerim sosunu çekti. Ve bir elli gram kadar da kaşar peynirimi dilimledim. Ve hemen tavamı ocağıma aldım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı eritiyorum. Ve harcımızın tam yarısını tavamızın altına güzelce yerleştirelim. Mümkün oldukça tavamızın alt kısmını güzelce kapatalım.
Güzelce dizdikten sonra ekmeğimizin yarısını doğradığımız kaşar peynirimizi de ekmeğimizin bütün üstünü kapatacak şekilde koyalım. Ve kalan diğer harcımı da kaşar peynirimizin üzerine koyalım. Siz dilerseniz bu aşamada biraz sucuk da koyabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık daha kaşar peyniri koymak istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ve, ve kalan harcımızı da kaşarımızın üzerini güzelce kapatacak şekilde
De.
diziyoruz. Alt kısmının pişmesini bekliyoruz. Hafifçe e, orta ateşte olsun arkadaşlar ki ekmeğimiz yanmasın. Alt kısmı pişen ekmeğimizi tabağımıza ters çeviriyoruz. Ve tavamıza ekmeğimizi koyuyoruz. Ve alt kısmının da güzelce pişmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde inanın çok lezzetli oluyor. Kimse ekmek olduğunu anlamayacak kadar lezzetli oluyor. Kesinlikle kahvaltılarınızda, sahurlarınızda bu güzel tarifi kullanın. Ve hem bayat ekmeklerimizi de bu şekilde değerlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ekmeğim pişti. Gördüğünüz gibi güzelce kaşarlar da eridi. Hemen ocaktan alıyorum. Ve bayat ekmeğim çok güzel bir şekilde börek tadında hazır. Bu şekilde hazır arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. İç kısmına da birazcık bakmanızı istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.